Fındık.
Bak.
Mındık.
Bayramın üçüncü günü kar.
He? Aynen.
Başköy yaylası böyle işte.
Kız akşama kadar birbirleriyle konuşuyor. Annem ilk benimle konuşsa hemen iki şey yapıyor.
Hemen çok
Biz annemle çok konuşuyoruz ya, yarım saat, bir saat.
Hı.
Ona kızıyor.
Yalan.
Vallahi. Kız Leman nerelere girdiyse Leman. Tam dört yüz elli milyon para var.
Ki.
Haber yok, öğrendiydi. Ana annem delilendi.
Baban okuma yazma var mı?
Var tabi.
Ee, varsa biliyordur girdiği yerleri. Kafa yana yatıyordur o.
İnternete girmiş.
Tamam işte zaten. <laughs> O lazım olan da internet.
İnternet de şöyle kotan dolduktan sonra senin tarifen bir anda iki üç katına birden çıkıyor.
Öyle yap olmuştur. Bittiğini bilememiştir belki.
Hmm.
Bak benim Duygu bir girmiş, benim tarife bitince benim yüz yirmi lira tarife iki yüz elli olmuş.
Baba bulaşık bitti. Şurada bir iki çıkanlar var. Bunları hemen alırız. Yengem süpürüyor, ben de arkasından sileceğim. Bir de tuvalet.
Bak kar yağıyor, gördün mü?
İnşallah köy
Değil mi?
Bir de tuvaletle banyoya su döküp kapının önüne de iki fırça çekip.
Baba.